Annem. Senin için Gülru. Senin için. Gülru. Ben benimle evlenir misin? Olmadı. Olmadı. Tamam. Gülru. Ben seni çok seviyorum. Çok seviyorum. Benim karım olur mu? Olacak. Olacak. Gülru. Gülru. Ben seni çok seviyorum. Benimle evlenir misin? Oldu. <laughs> Oldu. Bu oldu. Bu oldu.
Ah. Al canım.
Hadi ama çok merak ediyorum. Nereye götüreceksin?
Sürpriz dedim ya ama. Sürpriz.
Gülfem'in haberi var mı bu sürprizden? Sonra kızmasın.
Kızmaz. Kızmaz.
Ben sürprizlere bayılırım.
Hoş geldiniz Cahide Hanım.
İyi akşamlar.
Gülfem Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk Gülru. Kıyafetin pek yakışmış. Bir yerden gözüm ısırıyor. Neyse Cahideciğim, biz geçelim. Hatırladım. İlk defilemde buna benzer bir elbise giymiştim. Aklımı kaçıracağım Cahide. Özellikle yapıyor sanki.
Gülfemciğim, lütfen bu basit kızın senin sinirlerini bozmasına izin verme.
Elimde değil. Ömer'i aradın mı? Gelecek miymiş?
Söyledim. Ama geleceğini pek sanmıyorum.
Gülfem'in yanına gitmek de nereden çıktı Cihan? Hani yemeğe gidiyorduk?
Gitmemiz gerek. Karar verebildiniz mi?
Evet. Yalıboyu Caddesi'ne gidiyoruz lütfen.
Ne olursa olsun bana hep inandığın için teşekkür ederim. Seni çok seviyorum. Cihan?
Abla.
Ne arıyorsun burada?
Ben sana sürpriz yapmak istedim. Geldim. Yakışıklı olmuş muyum?
Ah, tabii ki yakışıklı olmuşsun. Ama niye bana söylemedin bebeğim?
Sürpriz yapmak istedim. Olmuş değil mi? Olmuş değil mi?
Olmuş, olmuş, tabii olmuş.
Gülru.
Cihan?
Gülru. Gülru.
Ben senin için geldim. Sen istedin diye geldim.
İyi yapmışsın. Çok iyi yapmışsın. Keşke haberim olsaydı. Ne kadar yakışmış üstündekiler.
<laughs> Yakışmış değil mi? <laughs> Ben özel olsun istedim. Senin için. Ben seni çok seviyorum Gülru. Çok. Benimle evlenir misin? Evlenir misin?
İyi geceler Cihan'cığım.
Gülru nereye? Gel biraz oturalım, muhabbet edelim, odaya çıkalım.
Cihan.
Nerede kaldınız Gülru?
Abla rica ediyorum Gülru'yla böyle konuşma. Onun bir suçu yok ki. Hem biz evleneceğiz artık. Hadi gel odamıza çıkalım.
Cihan geç oldu. Sen çık, ben yarın uğrarım yanına.
Tamam. Öpebilir miyim? İyi geceler.
İyi geceler.
İyi geceler.
İyi geceler canım. Demek müştemilatımızın kızı artık krem de la krem olacak.
Neyi ima etmeye çalışıyorsunuz siz?
Gecenin yıldızı ilan edilip bir de üstüne evlenme teklifi almak. Hem de Ömer'le birlikteyken. <laughs> Pes vallahi. Nasıl yapıyorsun bilmiyorum. Gerçekten bravo.
Gülfem Hanım, size duyduğum saygıdan dolayı... Gerçi o da hoş bir çocukluk anısı olacak artık galiba ama... Ben sizin yaptıklarınızı yüzünüze vurmuyorum. Lütfen siz de konuşmalarınıza dikkat edin. Sakın beni yapmadığım şeylerle suçlamayın. Gülfem Hanım, konuşabilir miyiz biraz?
Acelem var sonra.
Ben işten ayrılacağımı söylemeye geldim size.
Ne yapmamı bekliyorsun Gülru? Karşında yalvarayım mı işi bırakma diye?
İşten ayrıldığımı bilmek istersiniz diye düşündüm. Belki sebebini merak edersiniz.
Bak, gün aşırı evimde, bahçemde, iş yerimde, her yerde karşıma dikilmenden çok sıkıldım artık. Ne yapmak istiyorsan onu yap. Git muhasebeye kestir hesabını. Ha, bu arada eğer Cihan'ı biraz olsun umursuyorsan onu oyalamayı bırak artık. Git gerçekleri söyle ona. Ömer'i sevdiğini, onunla evlenmek için can attığını anlat ona. Anlat ki kardeşin gerçek yüzünü görsün senin artık.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.